Herkese <coughs> merhaba arkadaşlar. <coughs> Şimdi bugün e, şey iyi pizza güzel pizza oyununun part ikisini çekeceğim. Bu sefer yanımda suyum da var. Çünkü sesim gidip gidip geliyor. Öyleyse başlayalım. Açtım. Gidiyorum. Arkadaşlar buradan diğer oyunları da oynamamı istiyorsanız like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bir de abone olun. Bakın çok uğraşıyorum. İlk başta girmesini bekleyecektim de neyse. Bana bir pes pesto pizza, sosis, sucuklu, bir de tarafında soğan ve zeytin olan, diğer taraflarda da mantar olan bir pizza. Hepsi iki dilim. Yani ne dedi hiç anlamadım. İki pesto pizza, biri sucuklu ve sosisli, diğeri ikiye böleceğiz. Bir tarafta mantar, soğan ve zeytin, iki dilim. Yani <laughs> hiç anlamadım. Ama neyse, ikisi de pesto herhalde. Onu anladım. Arkadaşlar çok garip görünüyor olabilir. Size tam böyle yukarıları görecek e, açıda yapmaya çalıştım. Çünkü tablet yani o kadar büyük ki <clears throat> her şeyi yani işte her şeyi alamıyor. Arkadaşlar kamera bozuldu. Heh. Şimdi yukarı gözüküyor. Şöyle dursun. Arkadaşlar ben kamera ayarlayayım geliyorum. Heh, tamam. Tamam, hep oldu. Aa, arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar yukarıları <laughs> çok göremeyeceksiniz. Az önce nasıl düştü görmeniz lazım. <clears throat> Biri sucuklu, sosisli. Bir sucuklu, biri sosisli. Böyle dağıtalım.
Tamam. <clears throat> Bunu iki dilime böleceğiz. <clears throat> Böleceğiz. Bir taraf mantar, diğer taraf soğan ve zeytin. Bir taraf mantar, diğer taraf soğan ve zeytin. Mantarımızı dikkatlice koyalım. Arkadaşlar ben şey almayı düşünüyorum. <clears throat> Dur adını unuttum. Hani var ya koyuyoruz. Neyse ben aldığımda size gösteririm. Soğan ve zeytin. Zeytinlerimizi ilk başta ekleyelim. Buraya, bunu iki dilim, dil, dilime böleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar benim telefon kalemim var da kırık, kırık, bozuk. O yüzden kullanamıyorum. Çok isterdim kullanmayı da. Arkadaşlar yine düşüyordu. <clears throat> Suyumuzu içelim. Ben çok su içten içen bir insan olmadığım için yani küçük küçük minim minim siparişim için bu por ne for he formülü çözmem lazım. Oğlum bu şey değil mi lan? Neydi lan adı? İşte başarı. İşte sonucu. Enfeslik mantar, çeşil peynir. Ne? Çeşil olmasa da olur. İki mantarlı, iki mantarlı peynirli pizza alabilir miyim? İki tane istiyor. Oğlum <coughs> bir tane adam vardı. Unuttum lan adını. Şu anda beynim durdu. Adını unuttum adamın. Şöyle özenmeden yapayım diyorum da hep özeniyorum. Şimdi ne istiyor? Mantarlı iki tane. Tamam. Tamam, mantarlarımızı güzelce dizdik de. Tablet biraz salak. Arkadaşlar bu video <coughs> sanki biraz kısa oldu san. Yani bana öyle mi geldi yoksa Diğerlerine bayağı şey istiyorlardı. Artık iki pizza falan istemeye başladılar. Ne oldu bunlara? Okuyamadım ya. Arkadaşlar bir dakika. Şu an çok acıktım. Canım pizza istiyor. dört dolar kar mı yapmışım? Çok iyi. dört dolar kar mı yapmışım? Suyumuzu içelim. Geçelim. Evet <coughs> arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Almayacağım. Biliyorsunuz. Aha bak. E, malzeme rehme ay rehberi. Bunu almak istiyorum. Şu görüyorsunuz. Daha rahat koyabilirim. Hani benim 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 automation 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 automation. Böyle güzel <clears throat> belli olacak bir şey almak istiyorum. Gerçekten mi? Kahya posteri. Ne alaka? Arkadaşlar ben bir e, eski kanalımdaki, yani şu an kapalı kanalım. Şu duvarı almıştım. Çok güzel. Bayağı da pahalıydı yani. yetmiş dolardı. yetmiş dolar verdim. Bakın buradan da bunu aldım. Ay bu değildi. Hmm. Heh, kutu. Kutu aldım. Bir de kutusu almıştım. Bakın çok güzel. Benimki yani ben bunu tercih ettim. Daha güzel duruyordu. Ay elim.
Aa, altın fırın iki yüz dolar mı? Aslında ben paramı biriktirsem yaparım. Ben bir gün paramı e, <clears throat> otuz bin yap. Ay otuz bin diyorum. üç yüz bin yapmıştım da. Şunlara baksanıza. Çok güzel. Arkadaşlar o diğer videomda bunu aldım. Yani bende var da yani aktifleştireceğim. O yüzden şimdi önceden aktifleştireceğim. Neyse kalsın o. Masa güzel de. Neyse ya kalsın. Arkadaşlar ben masayı almak istiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel durmuyor mu ya? Neyse arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Bay bay. Bir daha görüşmek Part üçte görüşmek üzere. Bay bay.